Şimdi günümüzde bizler öğrenmeden hep öğretmeye soyunmuşuz. Hepimiz öğretmeniz. Öğretmen arkadaşlarım kusura bakmayın. Hele hele dini konularda bakın toplumun tamamı öğretmen. Resulullah buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Ya öğrenci ol, öğren, talebe ol. Ya öğretici ol, hoca ol, dinleyici ol. Öğrenenleri, öğretenleri dinle. Bunları sevenlerden ol. Bunlara sen de imkanınla katkı sağla. Öğrenciye, öğretmene, dinleyene yardımcı ol. Sev bunları. Bunların dışında kalırsan helak olursun buyuruyor Cenab-ı Peygamber. Bu dört sınıfın dışında kalırsan helak olursun. Bir işe yaramazsın o zaman. Bakın bunların hepsi öğrenmekle alakalı. Öğrenmekle alakalı. Öğrenmek için buradayız. Hani öyle argoda bir söz var, özür dilerim. Derler ya adam cin olmadan çarpmaya başlamış. Şimdi günümüzde bizler öğrenmeden hep öğretmeye soyunmuşuz. Hepimiz öğretmeniz. Öğretmen arkadaşlarım kusura bakmayın. Onların şahıslarını kastetmiyorum yani. Hele hele dini konularda bakın toplumun tamamı öğretmen. Bilen de bilmeyen de İslami meselelerde konuşuyor. Öğrenmeye zaman ayırma yok. Hepimiz şimdi öğretici durumundayız.